Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Bir zamanlar iktidar çevrelerinin çok sevdiği bir laf vardı. Üst akıl. Her olayı açıklarken bir üst akıl bunu yapıyor diye böyle teoriler yayarlardı. Şimdi bugünlerde çok düşünmeye başladım. Acaba gerçekten iktidar çevrelerinde böyle onları tuzağa düşüren bir üst akıl var mı? Allah aşkına şu son yapılara bakın. Artık İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan insanları içeri aldılar. Onlar yetmedi, eşlerini de almaya başladılar. Hem de eşleri kimler? Bu işte hiç alakası olmayan insanlar. Yani hani bizim geleneğimiz vardı. Kadınlara dokunulmazdı, çocuklara dokunulmazdı. İyi de bütün bunları niye yapıyorsunuz? Belli artık niye yapılmak istendiği. İstanbul'a el konmak isteniyor ve bir de toplumda korku yayılmak istiyor ki insanlar sussun, konuşmasın. İyi, konuşmayınca ne oluyor? Bakın, Türkiye'nin önde gelen araştırma şirketlerinden Metropol geçen hafta bir anket sonucu yayınladı. Çok ilginç. Türkiye'de ekonomi nasıl, nereye doğru gidiyor sorusuna verilen cevaplarda halkın %71'i kötüye gidiyor demiş. Sokaktaki her 10 insandan 3'ü. Ama daha ilginci var. Aynı zamanda AKP ve MHP içinde de durum çok vahim. Çünkü AKP ve MHP'nin neredeyse yarıya yakını da ekonomi kötüye gidiyor diyor. Yani insanları siz konuşturmadıkça, insanlar sustukça sorunlar da bitiyor mu zannediyorsunuz? Hayır arkadaş, bitmiyor. Tam aksine konuşulmadıkça o meseleler daha fazla büyüyor. O üst akıl kimse, insanların karılarını bile gözaltına alan, tutuklamaya kalkan bence önce oraya bakmalı.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.